İnanmıyorlar mı demiyor, sanmıyor. Sanmak ne demek? %30 derecesinde bir bilgi. Ama biz inanıyoruz. Hatta şahitlik ediyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyoruz.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Efendim, teknik ve maddi bakımdan da tedbirli olmamız yetmez. Ahlakımız da sağlam ve güzel olmalı. Bunlar altı çizilecek sözler. Efendim, teknik ve maddi bakımdan tedbirli olmamız yetmiyor. Ahlakımız da güzel olmalı. Efendim, 9 şiddetindeki depreme dayanıklı ev yaptım. Ama 11 şiddetinde deprem olabilir. Onu ne yapacağız? O halde ahlakımız da sağlam olmalı. Şuara suresi 128-131. Ayetleri. Bakın bu konuda şöyle söylüyor. اَتَبْنُونَ بِكُلِّ رِيعٍ آيَةً تَعْبَسُونَ. İçinde hiçbir kaygı duymadan eğleneceğiniz saraylar, köşkler yapmak istiyordunuz. Yüksek tepelerin başına, yani öyle depremle falan hiç ilgisi olmasın, son derece rahat, kaygısız yaşayalım diye demek saraylar yapıyordunuz. Ve tettehidûne mesani'a, barajlar yapıyordunuz. Leallekum tahludûn, tıp ilmi bakımından da ölümsüzlük çareleri araştırıyordunuz. Ve izâ bedaştum bedaştum cebbarin, güçlü askeri imkanlara da sahiptiniz. Bütün bunlar yetmiyor. Tamam, bunlar lazım ama kafi değil. Fettekullâhe ve adi'ûn. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Allah elçisinin öğüdü bu. Demek ki o biraz önceki söylediğim teknik şeyler güzel, lazım ama kafi değil. Fettekullâhe ve adi'ûn. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Bu tedbirlerimiz de olmalı. Sonra فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Sıkıntılarımız gelince bari bize yönelmeli değil misiniz? Rabbimiz böyle buyuruyor. Demek böyle zamanlarda tevbekar olmalıymış. Özellikle seher vakitlerinde gözyaşları ile, dua ile, sena ile Rabbimize yönelmeliyiz. Ama bizim ülkenin elhamdülillah böyle olduğunu aldığımız telefonlardan böyle anlıyorum, görüyorum. Yani özellikle ve bil esharuhum yestağfirun. O cennet yolcusu müminler ki seher vakitlerinde af dilerler.
Nuh peygamber ne diyor? فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Böyle bir musibet, sıkıntı zamanında Rabbinizden af dileyin, istiğfar edin. اَوَلَا يَرَوْنَ اَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ ف۪ي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً اَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ. O münafıklar ki yılda bir veya iki defa imtihan olunuyorlar, ne tevbe ediyorlar ne de Allah'a yöneliyorlar. Kim? Münafıklar böyle ediyor. Biz münafık olmak istemiyorsak tevbekar olmalı ve Allah'a yönelmeliyiz. Ve gücümüz nispetinde de yardım seferberliğine katılmalıyız. Şu ayeti kerimeye bakın Muhsin Bey, estağfurullah. Ve meselüllezine yunfikune emvalehum ibtigâe merdâtillah. Allah'ın rızasını umarak ve tesbiten min enfusihim, gönüllerindeki imanı güçlendirerek yardım edenler yok mu? Kemeseli cennetin birabvetin esabeha vabil. Yüksek bir yere bağ yapan kişi gibidir. Featet ukulaha da'feyn. Bol yağmur aldığı için iki kat ürün verir. Fe in lem yusubha vabil fetal. Bol yağmur olmasa da çiğ olur, şebnem olur. Böylece bol ürün verir. Vallahu bima ta'melune basir. Ne yapıyorsanız Allah onu görmektedir. İttekun nara velev bişikki temre. Yarım hurma ile de olsa kendinizi ateşten kurtarınız. Yani sevgili Peygamberimiz bakın Tebük için hazırlık olurken Hazreti Bilal'in önüne önlük takıyor, hanım topluluğun arasına giriyor, yardım topluyor. Bazı kadınlar bileziklerini veriyor. Bazıları kulağındaki küpeyi öyle bir heyecanla çekiyorlar ki kulağı kanıyor. Kanlı küpe veriyorlar. Peygamberimize misafir geliyor. Annemize haber gönderiyor. Hanımefendi, misafirimiz var. Misafire ikram edecek bir şey var mı? Canımız feda ya Resulallah, evimizde sudan başka bir şey yoktur. Madem o suda sadece su ikram edilmez misafire. Peygamberimiz ashaba soruyor. Ashabım, misafir var, evine götürebilecek olan var mı?
Sabit İbni Kays Hazretleri ben götürürüm ya Resulallah.
Ya.
O götürüyor ya, hanıma danışıyor. Hanımefendi böyle bir misafirimiz var. O da diyor ki bir şey hazırladım, bir yemek hazırladım ama biz yersek misafir aç, misafir yerse biz aç.
Allah Allah. O kadar.
Ne yapalım? Sofraya beraber oturalım, misafirle birlikte oturalım. Ama o günün aydınlatma vasıtasında güya kazaen sönmüş gibi bir kazaya getirip söndürelim. Misafire de diyelim ki kusura kalmayın, yeniden yakamıyoruz diyelim.
Işık yok.
Karanlıkta yemek yemeye mecbur olduğumuzu söyleyelim. Misafir elini doluya uzatıp çeksin. Biz de sanki yemek yiyormuş gibi elimizi boşa uzatıp çekelim.
Allah Allah.
Ertesi gün Efendimiz diyor ki, Sabit diyor, bu gece yaptığınızdan Allah razı oldu diyor. Evet efendim. Ya işte yardımlaşma.
Allah razı olsun hocam.
Milletimizde de ama buna benzer tabloları görüyoruz.
Hocam neler var? Siz anlatırken kulağım sizde, bir taraftan da mesajları okuyorum.
Tabloları görüyoruz.
Şimdi sizinle de paylaşacağım. Çok güzel mesajlar geliyor yardımlaşma ile ilgili. Fakat şu da geliyor. Biraz evvel depremin verdiği derslerden birisinde saydığınız bir madde vardı. O da şuydu. Kul hakkı ihlali konusunda hassas olmalı.
Ya.
Hocam bakın bir izleyicimiz diyor ki Kahramanmaraş'ta depremzedeyiz. Kalan eşyalarımızı alabilmek için taşımacılar depremden önce 3 ila 5 bin arasında ücret alırlarken şimdi 15-25 arası ücret talep ediyorlar. Bu istismar değil midir? Bu fırsatçılık değil midir? Hocam bunlara da ne olur bir şeyler söyleyin diyor.
Yani bu da var işte.
Var.
Bu da ayrı bir nankörlük işte.
Yani ders çıkarmamız gerekiyor. Bakın biraz evvel hocam saydığı için o maddelerden biriydi. Kul hakkı ihlali konusunda hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Hassas olmamız gerekiyor dedi. Örnekler verdi hocam.
Yani programdan önce değerli Mustafa Bey, bu kameraman başımız Mustafa Bey bir olay anlattı. Komşusu deprem olur olmaz arabasına, yani o depremde kurtarma işlerinde yardım edecek aletleri filan koyuyor İstanbul'dan Ankara'ya. Ankara'da da bir akrabasının yanına alıyor, doğru Hatay'a. Hatay'da kaç tane kişiyi kurtarıyordular?
36 kişi yardımcı oluyor.
36 ya, 36 kişi, aman ya Rabbi. Yani orada bir hafta süreyle kalıyor. Şuna bakın, İstanbul'dan kalk, yani sanki kardeşi orada kalmış, oğlu, evladı kalmış düşün gibi.
Sayısız hocam. O kadar çok insan var ki o şekilde.
Ya evet efendim.
Evet. Bu konulara da dikkat etmek gerekiyor. Ah hiç mi vicdan yok? Yani yapmayın, Allah rızası için yapmayın yahu. Ya burada da Bakın burada zaten hani şey değil de ama ahirette, mahşerde bunun hesabı çok ağır olur hocam.
Efendimiz buyuruyor ki, aç birini doyuranı Allah cennet meyvesiyle doyurur. Susuz birini sulayanı ağzı mühürlü özel cennet meşrubatı ile sular. Çıplak birini giydireni Allah cennet giysileriyle donatır. Hadis-i şerif, sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. Yani cimri Allah'tan uzaktır, cennetten uzaktır, insanlardan uzaktır, cehenneme yakındır. Cömert Allah'a yakındır, cennete yakındır, insanlara yakındır, cehennemden uzaktır.
Allah.
Hadis-i şerif bu. Bunu müsaade ederseniz bir daha tekrar edeyim.
Buyurun hocam, buyurun hocam, buyurun hocam.
Cimri Allah'tan uzaktır, cennetten uzaktır, insanlardan uzaktır, cehenneme yakındır. Cömert Allah'a yakındır, cennete yakındır, insanlara yakındır, cehennemden uzaktır. Cömertlik cennette bir ağaçtır, ona tutunanı çeker, cennete götürür. Cimrilik cehennemde bir ağaçtır, ona tutunanı çeker, cehenneme götürür.
Buyurun. Fırsatçılar için de aynısı geçerli değil mi hocam?
Elbette tabii nankörlük ya, yani yardım yapma, İsar, kendine tercih etme.
Onlar için de geçerli. Yani evet.
Yani şu kurtarma ekibi var ya, madenciler var ya, askerlerimiz var ya, aman ya Rabbi, bunların her birinin tavrı bir destan ya.
Müthiş hocam. Hepsi, her biri, her biri ayrı ayrı müthiş.
Allah onlardan razı olsun. Onları böyle afet ve musibetlerden muhafaza buyursun yani.
Amin, amin, amin.
O ne fedakarlık ya. O tablolarda gözlerimiz yaşarıyor. Yani bu kötüden iyimiz fazladır Muhsin Bey. Elhamdülillah. Böyle hain falan yağmacı şu bu varsa da onlar ekallu kalildir. Oldukça azdır onlar. Onlarla da moralimizi bozmayalım.
Bozmayalım.
İyinin iyiliğini anlayabilmek için öyle kötüleri de görmeye ihtiyaç var yani.
Hocam o zaman iyileri konuşalım biraz. Ben sevgili Emre'den, yönetmenimizden ve Ayşegül'den rica edeceğim.
Tamam, iyi.
Biraz evvel bize bağlanan Şeyma Nur kardeşimizi tekrar bağlayabilir mi? Şunun için. Anadolu'dan çok mesaj var hocam. Biraz sonra okuyacağım. Anadolu'da misafir etmek istiyorlar. Ordusu, Trabzon'u, Rize'si, Amasya'sı, Zonguldak'ı, Denizli'si. O kadar çok mesaj var. Not aldım, onları sizinle paylaşacağım. Şunu sormak istiyorum kendisine, ondan bağlayalım. Acaba hani İstanbul dışında da kalmak istiyor mu kendisi? Tekrar bir konuşalım. Bu arada biraz evvel şema vardı hocamızın 24 saatin namaz ve keraat vakitleri tablomuz vardı. Bu şemayı tekrar istedi. Çok mesaj geliyor.
Evet efendim.
Yönetmenimizden bir kez daha rica edelim. Şemamız burada duruyor. Ara ara gösterebilir yönetmenimiz. Ekran görüntüsü almak isteyenler olursa şayet. Evet. Yakından gösterebilirsek.
Ekranları başında yeni izleyenler varmış hocam.
Evet.
Yarıda yakalamışlar. Dolayısıyla tabloyu çekememişler. Şimdi tabloyu inşallah alacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.